17 Temmuz 2024 Çarşamba, Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Sırada patlıcan var. Yüzlerce ton limon yollara dökülüp telef edildi. Bilerek, isteyerek, taammüden. Görüntüler ortalığa saçılınca da 50 türlü kılıf uydurdular. Kimi de tonlarca limonu fiyat artsın diye stokladı. Yakalandılar yakalanmasına da atı alan Üsküdar'ı geçti. Limon oldu 30 lira. Sadece limon olsa iyi. Tonlarca domates, patlıcan, biber. Hikaye aynı. Markette domates 50 lira, 60 lira. Bir de dümenden pembe, organik etiketiyle fiyatı daha da şişirenler var. Oldu sana 100 lira. Patates ve soğanda yapmışlardı aynı tezgahı. Aradan 5 yıl geçti, patates soğan fiyatı değişmedi. Çünkü tedbir alındı. İyi de her ürün için tek tek tedbir mi alınacak? Olur mu böyle saçmalık? Toptan tedbir ve denetim gerekir. Toptan ve önceden. Zira vurgun yapıldıktan sonra tedbiri alsan ne yazar? Gelin ben şimdi size olanı biteni tane tane anlatayım. Elinde nakiti olan tüccarlar çetesi mahsul daha ekilirken üreticiyle el sıkışıyor, parayı bastırıp ürünü alıyor. Patatesse patates, soğansa soğan, limonsa limon. Yahut sarımsak, bilemedin fasülye ya da biber. Hangi sebzenin olduğunun önemi yok. Mesele tüccarlar çetesinin o ürüne yatırdığı parayı ona 15'e katlaması. Ne altından, ne borsadan, ne dövizden, ne faizden, ne de gayrimenkulden kazanabilir böylesi bir parayı. Diyelim ki limon. Piyasada ne kadar limon varsa bu tüccarlar çetesi hepsini satın alıyor. Bundan sonrası kolay. Gizleyebildikleri kadarını gizliyorlar, bir kısmını da çürütüyorlar. Sonrasında limon 100 lira. Millet isyan ettikçe fiyat ufak ufak aşağı çekiliyor. 95, 90, 85, 80. Fiyat biraz düşünce toplumda psikolojik bir rahatlama hasıl oluyor. Vatandaş bu haliyle bile 4-5 kat fazla ödediğini fark edemiyor. Etse de ne yapalım 100 liradan iyidir demek durumunda kalıyor. Şimdi limon için önlem alınacak. Emin olun seneye daha ucuza yiyeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Tüccarlar çetesi şimdiden 2025'in çok kazandıracak ürününü arıyor. Bence patlıcan olur. Seneye patlıcanı 500 liradan yerseniz şaşırmayın. Vatandaş ama yeter diyor. Geçen hafta bu konuyu yine yazmıştım. Maşallah kimse üstüne alınmadı. Yetkilisi, ilgilisi, bilgilisi, sorumlusu, bakanı, genel müdürü. Çok rahatlar, aşırı rahatlar. Milletin kursağına çöken bu tüccarlar çetesini kim durduracak peki? Ben mi? Peki ya zincir marketler çetesini? Servetlerini ona yüze katladılar. Ben uyarımı yaptım. Patlıcan kapıda.